Merhabalar dostlar, hepinize mutlu pazarlar diyeceğim ama Türkiye'deki bazı aileler için artık mutlu bir pazar olmayacak. Sadece pazar günleri de olmayacak mutlu. Bundan sonraki hayatları belki de hiç mutlu olmayacak. Şimdi sizlere üç gencimizin fotoğrafını paylaşacağım. Bunları medyada görmüşsünüzdür bu gençlerimizi. En güncel olanı Atlas arkadaşımız. Sonra Ahmet Minguiz arkadaşımız. Ve sonrasında da Hakan isimli arkadaşımız. Bunların hepsinin ortak yönü yakın zamanda vahşice katledilmesi, vahşice hunharca öldürülmeleri. Yine genç gruplar tarafından. Peki bu saldıran, bu kişileri hayattan koparan, bu kişileri hayatlarının en verimli çağlarının arifesinde hayattan koparan vahşiler kimler? Bu vahşiler halen aramızda dolaşan, Türkiye'de son yıllarda artarak devam eden uyuşturucu kullanımının etkisinde olan ve bence bir diğer önemli etkenlerden biri olan Türkiye'nin son yirmi yirmi beş yılına damga vuran mafyatik dizilerdeki o rollerin sahibi kişilerin sempatize edilerek, sempatik kişiler gibi gösterilerek adeta bu sokakları terörize eden çetelerin rol modelleri haline getirilen tipler. Çünkü bu dizilerde aşırı şiddet, silah kullanımı feci şekilde özendiriliyor. Kaybeden gençliğin kaybettikleri şeyleri silahla kazanacağı etkisi yaratılıyor ve bu gençler artık bence sivil terör grupları haline gelmiş olan bu gençler sokaklarda terör estiriyor, önüne geleni bıçaklıyor, tipini beğenmediği veya tipi kendisinden daha hoş görünen, dış görünüşü daha hoş görünen gençlere hayatı zulmediyor. Bunun artık akran zorbalığı olmadığını e, anlamamız lazım. Çünkü bu iş artık bir terör. Sokakları terörize eden bu gruplar İç güvenlik birimleri tarafından, devlet tarafından en şiddetli cezaya çarptırılmaları, hiçbir şekilde aftan yararlandırılmamaları gerekiyor dostlar. Yani şu gencecik güzelim çocuklar daha önlerinde çok uzun bir ömür varken hayattan koparıldılar. Aniden karşılarına çıkan bu vahşiler, zombiler tarafından göğüslerine saplanan bir bıçak darbesiyle hayattan koparıldılar. Bu gençlerin ve ailelerinin suçu, günahı neydi?
Burada devletimiz eğer caydırıcı önlem almazsa ve siyasi çıkarları, emelleri için bu hapse attıkları insanları yakın tarihlerde tekrar tahliye edip halkın içine karıştırmaya devam ederlerse ülkemizin önümüzdeki yılları çok karanlık diyebilirim. Bakın bu sadece İstanbul'un problemi değil, bu sadece Ankara'nın problemi değil. Bu Türkiye'nin geneline yayılmış mafyavari hayatları kendilerine benimsemiş genç terör gruplarının, bunları televizyonda da görüyorsunuzdur, sokakta yürürken de görüyorsunuzdur. Hepsinin saç tıraşı bile numune gibi aynı ve bu insanlar cezaevlerinden yayın açıyorlar ve aileleriyle, sevdikleriyle o kadar rahat görüştürülüyorlar ki yakında çıkacağım merak etmeyin, yakında herkesten hesap sormaya geri geleceğim gibi söylemlerde bulunuyorlar. Bu insanların kesinlikle ve kesinlikle dışarıya salınmaması gerekiyor. Bu insanların hapishanede çürütülmesi gerekiyor. Bakın bunlardan topluma, millete hiçbir fayda gelmez. Benim diyeceklerim bu kadar. Tekrar herkese mutlu pazar olmayacağını bildiğim halde mutlu pazarlar diliyorum. Görüşmek üzere.